Merhabalar canlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapacağım. Ay pardon, kolektifin geneline diyorum. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız. Şimdi bizim bir de fal yorumcusu diye kanalımız var ya. İkisini bazen böyle kafalar gidiyor işte, ikisi karışıyor. Hadi Yay burcu için bir fal yorumu yap- yapalım. Bakalım bize Yay burcu neler gösterecek. Hemen şöyle bir dikkat edersen. Gördün mü şuradaki, bak şu hemen şurada. Şurası. Çok güzel bir kuş çıkmış. Çok böyle belki de beklediğin de olabilir. Belki böyle çok umutla bekliyorsan beklediğin güzel bir haber ge- geliyor olabilir. Şöyle bir zafer işareti yapmışsın. Demek ki bazı konularda başarılı olacaksın. Yani ne olabilir bunlar? İşte geçmişte yarım kalmış bir ilişki, geçmişte yarım kalmış hesaplar. Bunların tekrardan bir gündeme geldiği dönemin içerisine giriyorsun. Ama burada şöyle gerçek bir başarı elde edeceksin. Burada diyor ki geçmiş konular tekrardan senin için bir gündeme gelebilir diyor. Yani şşt, kavga yapmayın. Ne olabilir? İşte mesela dokuzuncu ay gibi. Bak şimdi hemen şurayı göstereceğim sana. Evet, geçmiş konular gündeme gelecek. Geçmişle ilgili bazı sorgulamalar, ne bileyim biraz daha e, duygusallıklar falan olacak. Ama dokuzuncu aydan itibaren de böyle yukarı doğru bir yükseliş var senin için bak. Görüyor musun? Yukarıya doğru bir yükselme var gibi görünüyor. Şimdi burada diyor ki bir borç ödemekle alakalı, hani eğer mesela kredi çekeceksen kredi çekmekle alakalı, bir borç ödemek, kredi çekmek, bununla alakalı bir takım gündemlerin olmaya başlıyor. Yani hani borcun varsa borçlarını ödeyip kurtulacaksın. Ee, şimdi bunun öncesinde yapmış olduğun işler tekrardan senin karşına çıkabilir. Tekrardan gündemine alabilirsin bunları. Ne olabilir? İşte geçmişte bir takım yarım bırakılmış işler vardır. Bunlarla tekrar karşılaşmak gibi. Hani o sefer yarım bırakılmıştır. Bu sefer tek bunları güzel bir şekilde sonlandırmak gibi. P harfli birisiyle ya da P harfli bir günde böyle bir ev konusuyla ilgili birileriyle görüşmeler yapacaksın gibi görünüyor. Hani bu ne olabilir? Evde ta- tamirat başlayacaktır ya da evden taşınacaksındır. Bunlar senin gündemine girecek olabilir. Sosyal çevren, arkadaş çevresi biraz senin için hareketlenmeye başlıyor. Bak bayağı bir yoğunluk var. Evet, biraz hareketlenmeye başlıyor. Ama bu hareketlenme ne olabilir dersen, şimdi bunlar bu mesela iş çevresiyle alakalıdır. Bunlar senin iş arkadaşlarındır. Bazı fikir çatışmaları olabilir. Yani o senin ortaya sunduğun fikirleri beğenmez. Sen onun ortaya sunduğu fikirleri beğenmeye olabilirsin.
<clears throat> Yani hani belki böyle bir kalabalık bir grup olarak, belki ekip olarak çalışıyorsunuz. İşte burada bazı fikirlerin hoşlanılmaması gibi bir durum olabilir. Evet, burada ama böyle bir durum varsa da sakin kalmak daha önemli olacak. Özellikle de bir kadınla bir erkek arasında yoğun bir çekişme var gibi görünüyor. Hani böyle e, yükselişle alakalı bir şey olabilir. Ya orayı zaten ben hak ediyordum falan gibi. Yani birine verilmiştir ama diğeri hak ettiğine inanıyordur gibi. Evet, kısa kısa seyahatler yapacaksın. Bir sürü yolların çıkmış. Kalabalık ortamlara gireceksin. Kısa seyahatlerin var. Bazı konularla ilgili, iş konularıyla ilgili olabilir mesela bazı sözleşmeler. Ne bileyim böyle bir yerlere başvurular yaptıysan buralardan gelecek olan sonuçlar, buralardan gelecek olan cevaplar değil mi? Evet, buralardan gelecek olan cevaplar. Bir sürü de kısmetler yakalıyorsun. Hani maddi açılardan evet gerçekten rahatlamalar yaşayacaksın. Daha net kararlar vereceksin. Hukuki konularla ilgili mesela gitmeyen işlerin vardır. Bir, birisiyle hukuki bir problem vardır. Mesela yürümeyen işler vardır. Bunlar burada bunlarla alakalı ne olacak? Artık böyle hızlanmalar olmaya başlayacak bu konularla ilgili. Evet, daha net kararlar vereceksin. Yeni bir iş yeri, yani belki böyle bir iş değişikliği yapabilirsin. Hani böyle yeni bir iş yeri, sorumluluk ya da belki de kendi işini kuracaksın. Kendi işinin belki de patronu olmak isteyeceksin. Bununla ilgili de yani bazı yönetim değişiklikleri var gibi görünüyor. Ne olabilir biliyor musun? Belki de şöyle bir durum olabilir. Belki de yükseliş yaşayacaksın. Evet, güzel bir yükseliş yaşayacaksın. Ancak bak dikkat et, etrafında biraz çekemeyen insanlar var. Hani onlara karşı kendini koru. Ayın sekiz, burada bir sekiz rakamı çıkmış. sekizi ya da on sekizi gibi de bu yükseliş konularıyla ilgili birileriyle bir araya gelip konuşmalar, görüşmeler gibi durumlar çıkmış. Hani ne zamandır belki bu adımları atmak istiyordun ama şimdi atacaksın gibi görünüyor. Yani bazı işlerde, yani bazı işler gecikecek diyebilirim ama bazı işlerde de düzelmeler olmaya başlayacak. Hani hak ettiğin şey evet sana gelecek ama biraz gecikmiş olarak gelecek olabilir. Evet, sorumlulukların artacak gibi görünüyor. Yani böyle bir aydasın gibi sorumlulukların biraz artabilir. Hani böyle evet bir konuma yükseleceksen tabii burada bizim sorumluluklarımız da artacak demektir. İşte sen de böyle bir zamandasın.
Şimdi ev konuları. Kaplumbağayı görüyor musun? Bak iki ayağını, hatta kaplumbağanın ayağının altındasın. Böyle sanki kaldırmışsın. Altına doğru bakıyorsun. Altında gizlenmiş, saklanmış bir şey var mı gibi. Şimdi burada diyor ki dikkat edersen bak burada bir gergedan çıkmış, gözüne falan bak. Şurada bir kalp çıkmış ancak yarım kalmış bir kalp. Yani geçmişten gelen biri tekrar hayatına girebilir. Buradasın sanki böyle elinde bir değnek var. Yani bir grubu yönetiyorsun. Bir orkestra şefi gibi bak. Bunlar senin altında çalışan insanlar olabilir. Elinde bir değnek, sanki böyle bir orkestrayı yönetir gibisin. Hatta burada bu kaplumbağayı görüyor musun? Kaplumbağanın üstüne yatmış, ona sarılmış birisi var. Ee, belki de bu kişi de evini seviyordur ve evinden taşınmak istemiyordur. Ama bazı mecburiyetlerden dolayı da evden taşınmak gibi durumunuz olacak. Ama daha şanslı olacaksınız. Daha güzel zamanlara giriyorsunuz. Önünde aydınlık kapılar açılmış. Bir tane gemi çapası gibi çapa çıkmış. Yani bir yerde artık köklenmek istiyorsun diyor. Belki de çok fazla taşınma durumlarınız oluyor olabilir ama sen de artık köklenmek istiyorsun diyor. <clears throat> Kaplumbağayı zaten tutmuşsun, götürüyorsun. Karşında bir, iki, üç, dört, dört, beş kişi var. Hepsi oturmuşlar sıra sıra. Buradasın ve onlara bir şeyler anlatıyorsun. Sanki bir seminer gibi, sanki bir eğitim gibi. Belki de acaba böyle eğitim mi veriyorsun ya da böyle seminerler falan mı düzenliyorsun? Şimdi burada gel, böyle kuru kafa gibi, iskelet gibi bir adam çıkmış bak. Burnu, şurada gözleri var, bak ağzı, görüyor musun? Şöyle gör, gör. Evet, bir adam çıkmış ve açmış ağzını gülüyor. İki vakit içerisinde. Demek ki inşallah yüzünü güldürecek, daha güzel, daha olumlu şeyler yaşamaya başlayacaksın. Burada sanki böyle yatan birisi var. Birisinin ufak bir rahatsızlık geçirme gibi bir durumu olabilir. Muhtemelen evliysen eğer eşinin ailesiyle alakalı bir kişi olabilir. Yani mesela eşin babası, annesi gibi. Biraz onlarla ilgilenmek zorunda kalabilirsin diyor. Eşyalar taşınıyor. Bak dikkat eder misin? Böyle eşyaları toplamışlar götürüyorlar gibi görünüyor. Demek ki bir taşınma sürecine gireceksin ve bu süreçte daha aslında aydınlanmış olarak şu taşınma sürecini atlatacaksın diyor. Evet, taşınma süreci ne kadar zormuş gibi görünse de işte destekler görerek kolay bir şekilde atlatacaksın diyor. <clears throat> Şimdi diyor ki evet, hayatına bir düzen getireceksin ve sen bir yenilenme dönemindesin. Bu yenilenme döneminde doğru iletişimler kurmak senin için önemli olacak. Çünkü diyor ki dikkat etmezsen, doğru iletişim kurmaz da riskli kararlar alırsan bazı sıkıntılar yaşayabilirsin diyor. Özellikle de patronlarla ilgili daha sakin olmaya, yanlış konuşmalar yapmamaya çalış diyor. Evet, sosyal çevrende Sosyal çevren kalabalıklaşıyor aslında. Ve sosyal çevrendeki insanlarla olan ilişkilerinde de detaylara dikkatli ol. Biraz daha detaycı ol. Daha konforlu, daha güzel bir hayata çekiliyorsun. Evet, gizli düşmanların var ve bunları fark edeceksin. Ha, hiç de ummadığın insanlarsa bunlar, gerçekten çok hırslanacaksın diyor. Evet, planlı olup planlı ilerle, gerçekleri görerek ilerle, kararsız olduğun konularda güçlenmeler yaşayacaksın. Yani bir konuda karar veremedinse o konuda diyor ki sana, yani gidi, olayları gidişatına bıraktığında, o hangi konuda karar veremedinse o konuda elinin daha güçlendiğini, hani var şey deriz ya, Allah var gam yok. O konuda elinin daha güçlendiğini, daha senin yapacağından bile daha güzel bir süreçte ilerlediğini göreceksin diyor. Evet, benden bu kadar. Canlar, bugün de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.